Merhaba arkadaşlar. İngilizce konu anlatımında bugün if clause type ikiyi anlatacağız. Bundan önceki videomuzda if clause type birin nasıl kurulduğunu, type birdeki cümle yapısının ne olduğunu gördük. Şimdi de if clause type ikideki cümle yapısını göreceğiz. Öncelikle type biri izlemenizi ben tavsiye ederim. Çünkü type ikideki kurulum yapısı type birden çok çok daha farklı. Başlayalım. Biliyorsunuz if clause kullanımı her zaman bir koşula bağlı olan iki cümleciyi birbirine bağlamak için kullanılan cümle tipidir. Type iki ise ne dedik biraz önce? Şimdiki ya da gelecek zamandaki gerçekleşmesi mümkün olmayan bir ifadeyi anlatmak için kullanılır. Ve formül dedik ki if artı simple past tense virgül would artı fiilin birinci hali. Bu formülü gördüğümde diyeceğim ki if clause'lu cümle type ikide kurulmuştur diyeceğim. Şimdi bakın, bize sınavlarda şu şekilde ifadeler verilecek. Denecek ki böyle bir cümle verdim ben sana. Bunu if clause type ikide ya da type'ı ne olacak sen belirleyeceksin. Yeniden yapılandır diyecekler. Şimdi bakın, cümle diyor ki I don't have enough time now. So I can't watch that movie with you. Şu anda pek vaktim yok. Bu yüzden o filmi seninle izleyemem. Şimdi diyorum ki bu cümleyi, yukarıdaki bu cümleyi eğer if clause'la yeniden yapılandırmam gerekirse ben mutlaka type iki kullanmalıyım. Neden? Çünkü bakın diyor ki şu anda pek vaktim yok. Bu yüzden o filmi seninle izleyemem. Şu an içimde, içinde bulunduğum durum seninle film izlememe müsaade etmiyor. Dolayısıyla bu şu an gerçekleşmeyecek bir durum olduğu için seninle film izleyemiyorum. O halde diyorum ki ben type iki kullanırsam ve cümleyi şu şekilde kurarsam if I had enough time now, eğer yeterince vaktim olsaydı I would watch that movie with you. Seninle bu filmi izlerdim. Ama şu an yeterince vaktim yok. Dolayısıyla seninle bu filmi izleyemiyorum. Yani şu an içinde bulunduğum durum buna müsait değil. İşte biz şu an içinde bulunduğumuz durum bir koşula müsait değilse Type ikiyi kullanıyoruz arkadaşlar. Type ikinin kullanımının tek mantığı budur. Şu an içinde bulunduğum durum bir başka durumu yapmama müsaade etmiyor. Bakın bu cümlede olduğu gibi. Şu an içinde bulunduğum durum seninle film izlememe müsaade etmiyor. If I had enough time now, eğer yeterince vaktim olsaydı I would watch that movie with you. Seninle film izlerdim.
Bakın, önce dediğim gibi daha önceki videolarda da söyledim. If clause'lu cümlede önce virgülü buluyoruz. Virgülden önceki if'li yapı, bakın, have fiilinin ikinci hali had'dir. Şuraya yazayım isterseniz. Have dedik. İkinci hali had olan bir yardımcı fiildir. Dolayısıyla diyorum ki ben burada eğer fiilin ikinci hali kullanıldıysa bu simple past tense'tir. If'ten sonra simple past tense kullanılmış. Ve virgülden sonraki cümlecik, bakın, would var ve fiilin birinci hali var. Watch fiilinin birinci hali dediğim gibi watch. Dolayısıyla virgülden sonraki kısım I would watch diye kurulduğu için diyorum ki bu if clause type ikide kurulmuş bir cümle tipidir. Örneklerle devam edelim. Bakın ne demiş? I have an exam tomorrow. So I can't come to the theater with you. Yarın sınavım var. Bu yüzden seninle tiyatroya gelemem. Yine sınavda bize böyle bir cümle verildi. Denildi ki bu yukarıda verilen cümleyi if clause'la yeniden yapılandırın denildi. Ben diyorum ki eğer yukarıda şu denmişse yarın sınavım var, bu yüzden seninle tiyatroya gelemem. Demek ki şu an içinde bulunduğum durum seninle tiyatroya gelmeme engel. O halde bunun için en uygun if clause type'ı type ikidir. If I didn't have an exam tomorrow, eğer yarın sınavım olmasaydı, I would come to the theater with you. Seninle sinemaya gelirdim diye bunu if clause type ikide yeniden yapılandırıyoruz. Bakın cümlenin kuruluşuna, yardımcı fiillere dikkat edin yine. If'ten sonra didn't yani simple past tense kullanılmış. Ve virgülden sonraki cümlecik would ve fiilin birinci haliyle kurulmuş. Would ve come fiilinin birinci haliyle cümle yeniden kurulmuş. Dolayısıyla burada verilen if'li cümle type ikide kurulmuş bir if'li cümledir diyorum. Örneklerle devam edelim. Yine formül belli. If'ten sonra simple past gelecek. Virgül would artı birin fiilin birinci hali. Bu formülü kesinlikle unutmuyorum. Örneğe bakalım. If I were the president, eğer başkan olsaydım, I would change everything. Her şeyi değiştirirdim. Yine if'ten sonra yardımcı fiil olan were fiilin e, ikinci haliyle çekimlenmiş. Diyorum ki was, were simple past tense haldeki were'dür. Dolayısıyla if'ten sonra simple past tense gelmiş ve virgül Would ve fiilin birinci hali var bakın. Yine formüle uyuyor. O halde bu if clause type ikide kurulmuş bir cümledir diyorum. If I were the president, eğer başkan olsaydım, I would change everything. Her şeyi değiştirirdim. Ama şu an başkan değilim. Dolayısıyla her şeyi değiştiremiyorum. Demek ki nedir arkadaşlar? Şu an içinde bulunduğum durum başka bir durumu yapmama engelse, onun yapılmasına müsaade etmiyorsa o zaman if clause type ikiyi kullanıyorum. Diğer örneğe bakalım. If Ayşe had time, eğer Ayşe'nin vakti olsaydı, she would visit her grandmother. Büyükannesini ziyaret ederdi. Demek ki Ayşe'nin şu an vakti yok. İçinde bulunduğu durumda büyükannesini ziyaret etmesine engel oluyor. Neden? Çünkü vakti yok. Yine cümleye bakıyorum. If'li cümlede fiil past tense'te kullanılmış. Have, had'dir biliyorsunuz. Have'in birinci hali have, ikinci hali had'dir. O halde if'ten sonra had kullanılmış. Demek ki simple past tense kullanılmış. Ve virgülden sonra would, visit fiilin birinci hali gelmiş. Bakın yine formüle uydu. Would ve fiilin birinci hali geldiği için bu if'li cümle if clause type ikide kurulmuş diyorum. If Temel Reis ate more ıspanak, he would beat Kabasakal. Eğer Temel Reis daha fazla ıspanak yeseydi, Kabasakal'ı döverdi. Demek ki şu an Temel Reis'in daha fazla ıspanak yemediğini anlıyorum. Ve şu an içinde bulunduğu durumda ıspanak yemediği için Kabasakal'ı dövmesine engel. Demek ki if'ten sonra eat, ate fiilin ikinci hali. Demek ki bu simple past tense ile kurulmuş bir cümlecik. O halde diyorum ki burası if'ten sonra simple past tense gelmiş. Virgülden sonra da would ve fiilin birinci hali var. O halde tüm if clause'lu cümle type ikide kurulmuştur diyorum. Bir diğer örnek. Peter wouldn't suffer so much if he had take his medicine. Eğer ilaçlarını almış olsaydı Peter acı çekmeyecekti. Demek ki şu an Peter acı çekiyor. Ve acı çekmesinin sebebi ilaçlarını almamış olması. Dolayısıyla bu yine if clause type ikide kurulmuş bir cümledir. Ve ben bir şey daha hatırlatmak istiyorum burada. Bakın burada eğer cümle if'le başladıysa virgül kullanıyorum. Burada if clause'lu cümle ile ikinci cümle yer değiştirmiş bakın.
O halde araya virgül kullanamam. Bazen if clause'lu cümle ile yan cümle bu şekilde yer değiştirebiliyor. Dediğim gibi böyle olursa eğer cümlenin kuruluşu, arada virgül kullanmıyorum. Bu cümle şu şekilde de söylenebilirdi. If Peter had take his medicine, he wouldn't suffer so much diye de her iki cümlecik yer değiştirerek de yazılabilirdi. Dediğim gibi bu sadece yazımdan kaynaklanan bir fark. Hiçbir anlam değişikliği yok. İster if clause'u başa alırım, ister if clause'lu cümleyi daha sonraya getiririm. Arada bir fark yok dediğim gibi. If clause type ikinin kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Ders notlarını dediğim gibi konu anla nokta com sitemizden yine indirebilirsiniz. Ve sizin için en son şöyle bir not yazdım. Lütfen bu notu dikkate alın. Hepinize başarılar diliyorum.